Merhaba arkadaşlar, ikinci videoyla yine birlikteyiz. Minik kaplana devam ediyoruz. Daha önce başı ve gövdesini örmüştük. Şimdi ise kulağının bir tanesini ördüm, bacağının bir tanesini ördüm ve kolunun bir tanesini ördüm. Size şöyle göstereyim hemen. Birer tane de birlikte öreceğiz arkadaşlar. Bunları da tamamlayalım şimdi. Yorumlarınızı bekliyorum. Ören arkadaşlar varsa aranızda desteklerini verirseniz, abone olursanız da sevinirim. Evet, şimdi kulakla başlayalım. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. İçine altı tane sık iğne. Kapatıyoruz iyice. Birleştirme yaparak en son ilmeğimize ilmek belirleyiciyi takıyoruz ve altı tane sık iğnemiz oluyor. İkinci sıradayım. Her deliğime çift sık iğne yapacağım ve toplamda on iki tane sık iğnesi elde edeceğim. Şu ipi de arkadakini birlikte örerek sonra keseceğim. Her deliğe çift sık iğne ve toplamda on iki tane ilmeğimiz olacak. dokuz ve on, on bir ve on iki. Şimdi üçüncü ve dördüncü sıraları on iki tane ilmeğimiz var. Sadece düz bir şekilde iki sıra tamamlayıp gelelim. İki sıra herhangi bir işlem yapmıyoruz. Etrafını dolaşıyoruz sadece iki sıra. on iki tane ilmeğimiz var. Evet, iki kulağımda tamamladım. Siz de diğer kulağı aynı şekilde tamamlayın. Dikecek kadar biraz ip bırakıyorum.
Bir kere içinden geçirerek burayı kapatıyorum. İki tane kulağımız oldu. Şimdi bacağımızın diğerine geçelim. Yine altı tane sık iğne ile başlıyoruz. Tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İyice kapatalım ve ilmek belirleyicimizi takalım. İkinci sıradayız. Her deliğimize çift sık iğne yapıyoruz yine. bir, aynı deliğe çift. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikiyi tamamlayalım. Şimdi yine on iki tane ilmeğimiz var. Bacağı biraz uzatabilmek için üst sıra düz bir şekilde örüyoruz. Yani şöyle bir bacak elde edeceğiz arkadaşlar. Sonra yine ipi kesiyoruz. Üst sıra bu şekilde daha örelim ve gelelim yuvarlamak için. Evet, iki tane de bacağımız oldu. Şimdi ise kola geçelim. Evet, kolumuza başlayalım. Bir tanesini yine örmüştüm ben. Birinci sırada yine altı tane ilmekle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıkıştırıp kapatalım. Son ilmeğimize birleştirelim. İlmek belirleyicimizi takalım. İkinci sıradayız. İki tane tek örüyoruz. bir ve iki. Üçüncü deliğimi çift sık iğne yapıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum yani. Aynı deliğe çift sık iğne.
Şu arkadaki ipi de araya aldım. Yine bir tane tek, pardon iki tane tek, bir tane arttırma yapıyorum ve bitiyor bu sırada. Ve arttırmam. Toplamda sekiz tane ilmeğimiz oldu. Evet, üçüncü sıraya geçtik. sekiz tane ilmeğimiz vardı. sekiz tane ilmeğimizi dört sıra düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. dört sıra kolumuzu birazcık şöyle uzatıyoruz ve sonra keserek ip bırakıyoruz yine. Örelim ve gelelim. Burun yapıyoruz. Şimdi beyaz ipimi aldım. Yine altı tane sihirli halkada altı tane sık iğne ile başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyoruz, birleşmesini yapıyoruz. İkinci sıradayım. Her deliğimize çift sık iğne yaparak altı tane ilmeğimizi on iki taneye çıkartıyoruz yine. Her deliğimize çift sık iğne. Tamamlayalım. on iki tane ilmeğimiz var. Bir, şek-, bir sıra sadece on iki ilmeği örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son bir tane kaldı. Sonra dikecek kadar yine burnumuzun ipini kesiyoruz.
Bakın o kadar ipten hala da bir burun kadar çıkacak kadar daha da ip var. Ana rengimizi aldık. Son bir kuyruğumuz kaldı arkadaşlar. Onu da örersek sonra yakamız kalacak sadece. Bu kuyruğumuzu da bir örelim. Yine altı tane sık iğne ile başlıyoruz. Bakın ipi de göstereyim ben size, yeter mi diyenler için. Hala bu kadar da ipimiz var. altı tane sık iğne örüp birleştirelim. Kuyruğumuzu uzatabilmek için on üç sıra düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. on üç sıra. ikiden, e, evet on üç sıra ikiden on dördüncü sıraya kadar düz bir şekilde yuvarlayarak, içini doldurmayalım arkadaşlar. Yuvarlayarak yavaş yavaş uzatalım bunu. Tamamlayalım kuyruğumuzu ve gelelim. Arkadaşlar birazcık elyaf koymaya karar verdim ki tok dursun diye. Fazla değil ama sadece biraz elyaf koymuş, e, ilerleyince birazcık elyaf ekleyeceğim içine. Evet, kuyruğumuzu da tamamladık. Evet, şimdi şöyle ayarladım. Burnumuzu dikeceğiz arkadaşlar. Hemen size de anlatayım. Şu tepedeki yerden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu yere bir tane ilmek, e, iğne koydum. Toplu iğne. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci yere bir tane daha koydum. Bu ikisinin arasına burnumuzu bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Hatta ben biraz şöyle ortalama yapayım ki düzgün dursun başımızda. Şöyle aşağıdan başlıyorum ki şu ipimizin olduğu yer aşağıda kalsın diye. Bir aşağıdan, bakın aşağıdan yukarıya geçiriyorum ve sonra burnumuza geçiriyorum. Şurasını sökeceğim arkadaşlar. Çirkin oldu. Tekrar yapacağım. Evet, altını düzelttim. Bakın yine aşağıdan yukarıya doğru çıkışımı yaptım. Tekrar şuradaki boşluğu yuvarlatıyorum. Evet, yuvarlak olsun diye bir daha aşağıdan yukarıya yaptım.
Şöyle yani oradaki o boşluğu kapattım. Tekrar aşağıdan yukarıya. Şöyle. Sıra sıra burayı dikerek gidiyorum. En sonunda çok az bir elyaf ekleyeceğim burnumuza. Şöyle. Tekrar. Şöyle. Buradan çok az bir elyaf koyacağım içeriye ve dikip kapatacağım sonra iyice. Çok fazla koymayacağım. Sadece burnumuzun biraz top haline gelmesi için fazlalıklarını alıyorum. Evet, burunu diktim. Tamamladım. Şimdi burun için siyah ipi geçirdim iğneme. Ve şöyle en alttan birinci sıradan çıkıyorum. Ortadan tekrar giriyorum arkadaşlar. Ve yukarıdaki birinci sıradan bakın şöyle tekrar çıkıyorum. Sonra tekrar o ortadaki deliğe geliyorum ve tekrar onun bir yanındakinden tekrar çıkıyorum. Böyle böyle burnumu şeklini veriyorum. Ne kadar yapmak istiyorsanız artık, ne kadar yapmak istiyorsanız artık gerisi size kalmış. Böyle böyle burnumu bakın aralarını doldura doldura şekil veriyorum. Her seferinde orta göbekten çıkıyorum. Yukarıdan bitiriyorum böyle. Sonra yerleştiriyorum. Tekrar boşluktan bakın böyle. Böyle böyle tamamlayalım ve iplerimizi sonra aynı yere getirerek bağlayalım. Hemen burnumuzun üstünden şimdi gözlerimizi yapalım.
Şuradan bir tanesini bakın şöyle göz kararı hemen size göstereyim. Burnumun yanındakinden bir tane bırakarak yanındakine geçtim. Bir üstünden tekrar aşağıya doğru indim. Tekrar bir tane daha şuradan ve hemen aynı sıradan yine aynı eşitlikte bu taraftaki göze geçiyorum. Bakın şöyle. Yine birkaç kere dolanarak gözümü büyütüyorum. Evet, şöyle bazı şeyleri tamamladım. Size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada kamera karşısında uzakta oluyor ve zorlandığım için şunları eşitlemek için birkaç sıra farklılık oldu. Çünkü bakışta birini, biri birini tutmadığı için siz de ona göre ayarlayın arkadaşlar. Hemen bir üstündeki sıraya yapıyorum. Bakın gözün üstündeki hemen bir sıra, gözün üstündeki bir sıra. İki tane bakın şurada şey kalmış. Bir tane bunda kaldı çünkü şuradaki delikten kaynaklı daha büyük oluyor. O yüzden de yüzdeki şeklini beğenmediğim için bu şekilde yaptım. Bakın şöyle tekrar göstereyim size. Dilerseniz bir aşağı bir yukarı da yapabilirsiniz. Şurayı nasıl mı yaptım? Buradan çıktım, buradan ve buraya. Tekrar alttan buraya geldim. Buradan buraya. Gitgide bir sıra düşürdüm. Sonra buradan buraya ve en küçük nokta şeklinde bir tane şuraya koydum. Bakın şöyle hemen yakından göstereyim size ki durdurup iyice bakabilirsiniz. Sonrasında buraya geldikten sonra bunun içinden aşağıya doğru bir çizgi olarak ipin içinden arkadaşlar şöyle indim. Altından, iplerin altından indim. Bir sıra. İsterseniz ne tarafa geliyorsa yukarıdan aşağıda yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde alnımıza çizgiler oluşturdum. İpimizi yok edelim ve gelelim.
Bunun için kitapçıkta ayrıntılı bir şey vermemiş, bakarak yapın demiş. Ben de rastgele bakarak bu şekilde yaptım. İpimi kopartmayacağım. Şuna karar verdim arkadaşlar. Yan çizgilerini de yapayım diyorum. Artık size kalmış iki sıra, üç sıra nasıl bir şey yaparsanız. Hemen onu da bir inceleyeyim bakayım. Şöyle bir baktım. Gözlerimizin iki sıra yan tarafına denk getirmişler. Hemen şuradan giriyorum alttan yine. Şuraya iki sıra yan tarafına geldim. Bakın gözlerin yanında iki sıra bıraktım ve bir altındayım. Hemen yine bir kontrol yapıyorum. Bir altımı. Hayır, aynı sırasıymış. Bir üste çıkıyoruz yani. Gözlerimizin yanından iki tane boşluk bıraktım. Yanına geldim. Bir, iki boşluk bıraktım. Şöyle tekrar bir altından çıkıyorum. Tekrar bir altından çıkarak üç sıra bu şekilde buraya çizgi yapmış. iki ve şu da üçüncü çizgi. Bundaki ipim bu kadar yeterli geldi. Şöyle bakın yan çizgisi. Yine durdurarak bakabilirsiniz. Aynı çizgileri diğer tarafa da yapıyorum ve geliyorum. Evet, bakın iki yanında aynı şekilde yaptım. Bütün ipleri bir yere birleştirdim. Bağlayarak içeriye yok ediyorum burayı da. Evet, şimdi kulakları dikeceğiz arkadaşlar. Tam ortadaki bakın delikten bir ve ikinci deliğe başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok aşağıda olacak. Yine göz kararı yapacağım. Şuradan başlıyorum yine. Tam ortasından ve şuradan çıkıyorum bakın. Bu sıranın bir üstü değil, onun bir üstünden çıkarak bir bakıyorum. Aynen böyle. Hatta bir altı da olabilir. Bir altını deneyelim. Hemen bir ucundan yine tutturuyorum bunu sabitlemek için.
Evet, bakın şöyle yani. Şimdi etrafından dikiyorum bunu. Buraya sabitliyorum. Nasıldı? Bir alttan bir üstten dikiyoruz. Yine bir alttan geldim üste. Tekrar üstten bir alta şimdi de. Arkadan bir çıkış yapacağım. Tekrar arkayı da sabitleyeceğim aynı şekilde. Şu ucunu tekrar sabitleyelim. Kaymasın diye. Evet. Yine yukarıdan aşağıya, yine yukarıdan aşağıya sabitleyelim.